Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, yirmi yirmi altı Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, bu hafta yeni ay doğacak Akrep Burcu'nda güneş tutulmasıyla birlikte olacağı için önemli bir yeni ay tabii ki. Yeni ay öncesinde ayın ışığı kapanıyor artık. Ee, özellikle hafta başında yirmi bir ve yirmi iki Ekim'de Terazi Burcu'nda olacak. Ee, yaşamımızda kendimizle ilgili, işbirliklerimiz, ilişkilerimizle ilgili bazı kararlar verebiliriz. Artık yeni ay öncesinde eski konuları bir gözden geçirmek, onları tamamlamak, sonuçlandırmak için de daha doğru olabilir haftanın ilk günleri. Venüs ve Mars arasında çok güzel bir açı var. Ee, bu sosyal ilişkilerde bizi destekliyor. Yakın çevre ilişkilerimizde, karşı cinsle olan ilişkilerde daha verimli olabilir. Merkür-Jüpiter arasındaki e, sekstil açı, e, bu da özellikle e, seyahatlerle ilgili konularda ve sosyal ilişkilerimize destekleyici bir pozisyonda. Dolayısıyla yapmak istediğimiz konularda yardımlar ve destekler görebileceğimizi de işaret ediyor gökyüzü. yirmi üçünde artık Güneş Akrep Burcu'na geçecek, Venüs Akrep Burcu'na geçecek. Bizim için biraz daha parayla ilgili konular gündemde olacak önümüzdeki ay. Ve yirmi dördünde sıfır elli altıda sıfır derece Akrep Burcu'nda doğacak yeni ay Güneş tutulmasıyla beraber meydana gelecek. Kişisel gelirlerimizi, kazançlarımızı, maddi durumumuzu etkileyecek ve uzun vadede değiştirecek önemli değişimler, girişimler, yenilikler olabilir bu yeni ayın ve tutulmanın enerjileriyle beraber. Ve bu etkiler aslında önümüzdeki altı aylık süreçte yaşamımızda devam edecektir. Kısa vadeli bir etki değil. Ee, Venüs'ün, gezegeniniz Venüs'ün olumlu bir pozisyonda bulunması ve e, çok dikkat çekici olması özellikle işbirliklerinde, parayla ilgili işbirliklerinde e, ve gelirlerinizle ilgili e, şanslı fırsatları karşınıza çıkarabileceğini işaret ediyor sevgili teraziler. E, Bunu bir şekilde değerlendirmeye çalışın bu yeni ayın enerjilerini. Evet, Merkür Retrosu ayın yirmi beşinde artık sona erecek. yirmi beşinden sonra düz harekete başlıyor. Ancak gölge etkileri ay sonuna kadar devam edebilir. Yine de önemli bir anlaşma imza atmak için bir Kasım'ı beklemek en azından daha doğru olacaktır sevgili teraziler. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzda izleyin. Hoşça kalın.